Sayın seyirciler, İNÜHABER Merkezi'ne hoş geldiniz. Türkçe Öğretimi Araştırma ve Uygulama Merkezi TÖMER bünyesinde 8.si düzenlenen ve 50 saat teori, 30 saat uygulama dersleri olarak planlanan Yabancı Dil olarak Türkçe Öğretimi Sertifika Programı online olarak gerçekleştirildi.
İnönü Üniversitesi Türkçe Öğretimi Araştırma ve Uygulama Merkezi bünyesinde 8.si düzenlenen ve 50 saat teori, 30 saat uygulama dersleri olarak planlanan Yabancı Dil olarak Türkçe Öğretimi Sertifika Programı pandemi koşulları gereği online olarak gerçekleştirildi. İnönü Üniversitesi'nde 24 Ocak 4 Şubat tarihleri arasında düzenlenen programda 30 katılımcı yer aldı. Program, İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, Yunus Emre Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Şeref Ateş, İnönü Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı ve TÖMER Müdürü Profesör Doktor İlhan Erdem'in katıldığı açılış oturumuyla başladı. TÖMER Müdürü Profesör Doktor İlhan Erdem, Türkçe Öğrenimi Sertifikası programından bahsederek şunlara değindi.
Ülkemizin önemli tömerlerinden akademik hocalarımız da sizlere ders verecekler. O yüzden bence güzel bir sertifika olacağını düşünüyorum. Daha 2013 yılından beri yaptığımız bir sertifika kursu ve bunu da başarıyla yaptığımızı iddia edebiliriz.
Yunus Emre Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Şeref Ateş, Türkçe öğreniminin gereksinimlerinden bahsederek şunları söyledi.
Dolayısıyla biz kültürel olarak bugün bu şartlar altında ne yapıyoruz? Bu kıymetli. Yabancı dil olarak Türkçenin öğretimi sertifika programında en önemlisi, yani dilinizi neden öğretiyorsunuz ya da başkaları sizin dilinize neden ihtiyaç duyuyor? Bu soruyu sordurmak gerekiyor. Bir yerlerde insanlar durduk yere Türkçe öğrenmiyor.
Programın kapanış oturumunda TÖMER Müdürü Profesör Doktor İlhan Erdem, TÖMER'in faaliyetleri ve hedefleri hakkında bilgi verdi. Profesör Doktor Erdem, kursiyerlerin uygulama derslerini de başarıyla tamamlamaları durumunda kurs takvimine göre düzenlenecek bir törenle sertifikalarını alabileceklerini belirtti.